Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, YouTube Simulator'ın ilk bölümündeyiz. E, oyunumuza geçelim. Yeni oyun diyelim. Seni görmek güzel. YouTube dünyasına hoş geldin. Okey. İnsanlar beni prof diye çağırır. Bu harika dünyada size rehberlik edeceğiz. YouTubers. Bazı insanlar YouTube'u eğlence için, diğerleri gerçek para kazanmak için kullanır. Kendim. Bir meslek olarak YouTube'u seçeceğim. Geçelim buralara arkadaşlar. Kayıt ol. İsmimiz ne olsun?
Sakin ol. Louis, lütfen.
Koray T V. Resmimiz bu olsun. Rengimiz de siyah. Ee, ilk olarak e, kariyer <clears throat>
Aşağısı altı aylık bir kontrat imzaladım anne.
basit vloglar diyelim arkadaşlar.
İçeri bunu yapacaklar. Çok güzel görünüyorsun.
Tüm kaydet.
Ve adını da değiştirdiler.
Ne seçelim arkadaşlar? Paranormal.
Adı Marilyn Monroe oldu. Senin kızın
Heyecan verici salata. Ya da paranormal seçelim.
<laughs> Gerçekten.
Arkadaşlar bu seri halinde gelecek. Haberiniz olsun.
Ben senin kızınım. Seni doğurduğumu hatırlamıyorum.
Yani sıfır abonemiz var. İzlendi on üç, izlendi on dört, on beş, on altı, on yedi.
Ben gidip doktorla konuşacağım.
Şimdi okuyalım. Nozim.
Oh, sanki görünüyor.
Ee, okey. İlk videonu attım falan filan.
Şey, neden o kıyafeti giyiyor?
E, bir tane daha atalım. Tek boynuzlu at diyelim. Hadi bakalım. Rekorumuz on sekiz. yedi abone. Hadi.
Ne yapabilirim bilmiyorum.
Ne yapacağız acaba?
Grace teyzem bana hiç evlenmediklerini söylemişti.
Hadi, yes, rekor.
Ama
Bir tane daha çekelim.
Kas direktörü onu doğrudan hazırlayacak.
Canlı ukele.
Beyni arasıymış. Nereden değil mi? <laughs> İşte
Hadi bakalım bu kaç izlenecek.
babanla konuşmak istiyorlar.
Hadi hadi. Çok kötü izlendi.
Nerede olduğunu biliyor musun? Hayır.
Evet, bayağı kötü.
Babanın hakkında vereceğim bilgilerin faydalı olacağını düşünüyorlar.
Hadi. Bayağı kötü izlendi. Bir tane daha atalım.
Bilir misin? Hayır, bilmiyorum.
Çekici kurabiye.
Anlaşılan önemli.
Onu atalım. Evet, dediğim gibi seri halinde gelecek bunlar. Mesela bunu atıyorum. Yarın bir tane daha videosu gelir. Ve başka bir video gelir. Evet.
O
Rekor geldi. Çekici kurabiye tarafından.
Evet, günümüzü bitirelim.
Hiç şaşırmadım. Zaten
Birinci gün sonu falan filan. Level atlayacağız sonra.
Beğenisini korumasının sevgisi
Kasvetlecek.
havanın yokluğunda beğenebileceğini sensiz de başardım.
Hadi bakalım.
sanırım onun onayını
Devam ediyoruz.
diğerleri önemsiz.
Hadi.
Ama öyle değil yani cevabı başka yerde aradım.
Evet.
Öyle görünürken
Kendi rekor. Ne seçelim? Hobbit hobbit'e.
Peki görmek için bir çabalam.
Hobbit hobbit karakter.
evet, dikkatimi kariyerime vermek zorundayım.
Bu çıktı arkadaşlar.
Aa, ben dönüşü
Sevimli atlı karınca.
Aramıyorum abi.
Ama ne zaman döneceksin?
Hadi bakalım.
İki günlüğüne gidiyorum. Pazartesi burada olacağım.
Ne? Ben de pazartesi dönüyorum. Aa, yalnız kalmaktan nefret ediyorum.
Evet. yirmi bir.
Bir şeye ihtiyacın olursa bana emir
Arkadaşlar bu video biraz kısa olacak. İlk bölüm olduğu için.
Nerede iç güzel anlaşmasından söz ediyorlar.
Hadi bakalım devam ediyoruz.
Ben de evim neredeyse oluyorum.
Düzenlensin video.
Aa, benim için
Devam.
her zaman.
Devam. on beş. yirmi izlenecek. yirmi beş.
Teşekkür ederim doktor. Seni seviyorum.
Evet. Atalım. Paranormal elektrik motoru. Atalım hakkında. Devam edelim. Evet, izleniyor mu? İzlemedi.
Evet, Bertie'yle orada tanışmıştık. Ama hiç işe çağrılmadı.
İşe çağrılmadı derken?
Hiç çağırmadı. Bay Fenat yapımın başı.
Devam. Bir, bir gün daha bitti.
Benden nefret ederdi.
Vergi, kardeşlik.
Tek yaptığım tanıtımlara katılmaktı.
Evet.
Bu yüzden kibarlık ama olağanüstü değil.
Level mi atladık? Aynen.
Işıklandırma, kostüm ve makyaj olabildiğince çok şey.
Becerimizi aldık. Şimdi blok. Şimdi blok.
Aa, sadece seyrediyordum. Merhaba, benim adım Marilyn Monroe ve sözleşmeli oyunculardan biriyim. Sizi rahatsız etmek istemezdim ama şu an çalışmıyorum ve ben de makyajımı
Evet, devam. Az sonra bitireceğim arkadaşlar. Bugün de bitsin, videoyu bitireceğim. Biraz kısa oldu arkadaşlar. İzlenmelere bakacağım. Biraz daha çekeyim mi bundan diye, o yüzden.
Devam. Biraz daha atalım.
Siyah beyaz ve
Heyecan verici köpek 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 köpek. Bir tane daha.
Mümkün siyah beyaz çekimlerden başlayalım.
Elektrik motoru. Evet, devam.
Güzel bir yüzey.
Arkadaşlar dediğim gibi seri halinde gelecek. Yarın da atacağım bundan.
Cildin çok korkuyor.
Evet, devam.
Evet biliyorum, vazelin kullanıyorum. En azından bir şey doğru yapıyormuşum.
Hadi. Kanalın kırk beş izlenmiş.
Seni hala bayılırım.
Harikadır.
Evet, çok güzel.
Pekala, önce makyajını temizleyelim.
Bir tane daha atıyor muyuz? Evet. Atalım ve bitirelim. Atalım. Atıyoruz. Atıyoruz. Attık, yayınlandı. Bitti. Evet arkadaşlar, bugün bu videonun sonuna geldik. Niye kısa bitirdim diye derken e, ilk video olduğu için biraz kısa olsun istedim. Bir dahaki bölümlerde daha da artacak. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.